Arkadaşlar biraz önce mazi fiilin bina meçhulünü gördük. Şimdi Allah kısmet ederse mudari fiilinin bina meçhulünü göreceğiz.
Muzari.
Bina malum neydi bina malum?
Belli olan.
Faili, öznesi belli olan fiiller.
Faili belli olan. Versene.
Bina meçhul neydi?
Verme, vazgeçtim.
Bina meçhul faili belli olmayan veya
Söyledim.
belli olabilir ancak belli sebepten dolayı zikredilmeyen, anılmayan fiillerdir. Peki biz mazi fiilin bina meçhulünü biraz önce gördük, işledik. Şimdi mudari fiilin bina meçhulünü göreceğiz.
Telefonu verir misin?
Bunu siliyoruz.
Telefonu.
Resmi çekmiş miydik hocam?
Bir şeye bakacağım.
Resmi çekmiştik. Videoyu da almıştık.
Ama gruba.
Bir şeye bakacağım.
Ben gruba atmadınız onu.
Bende var. Ben göndereyim size.
Versene.
Arkadaşlar yan soru üzerinden gidiyoruz yine. Nasara bina ma'lum mazi, nusira bina meçhul mazi. Doğru mu? Şimdi yan soru bina ma'lum mudari fiildir. Onun mudari bina meçhulünü göreceğiz. Ne diyeceğiz? Yun saru.
Yunsaru.
Yan soru fi'l madi bina ma'lum. Yunsaru fi'l madi bina meçhul.
Meçhul.
Başlığımızı değiştiriyoruz. El fi'lul mudari'u.
Yani yardım edilecek.
Muzari.
Yan soru ne demek yan soru? Yardım eder.
Eder, eder, edecek, ediyor.
Ediyor. Edecek.
Hı hı.
Peki yunsaru ne demek?
Yardım edilecek.
Yardım olunur.
Olunur, olunacak, olunuyor.
Olunuyor. Olunacak.
Evet.
Geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Tamam? Yardım eder. Bina malum. Yardım olunur. Bina meçhul. Peki. Yunsuru'yu çekiyoruz arkadaşlar. Fi'l madi, bina meçhul, çekimini yapıyoruz. Yunsaru.
Sarı.
Yunsarani, yunsarune.
Sarı.
Tunsaru. Tunsarani, yunsarne.
Sarı.
Tunsaru.
Tunsarı.
Tunsarani, tunsarune.
Tunsarani.
Tunsarine. Tunsarani, tunsarne.
Unsaru.
Unsaru, nunsaru.
Nunsaru.
Yazıyoruz bunları. Siz söyleyin, biz yazalım. Evet.
Saru, Yunsarani,
Yunsaru.
Yunsaru,
Yunsarun.
Yunsarani,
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 Yunsarune.
Yunsarune.
yunsarune. Devam ediyoruz.
Yunsaru.
Yunsaru.
Tunsaru,
Tunsarani.
Yunsurne.
Yunsarune.
Hı?
Devam ediyoruz.
Ben bilmem. Açacak nedir?
Yine tunsaru.
Tunsaru.
Yine tunsarani.
Tunsarani. Tunsarune.
Tunsarune.
Tunsarine.
Tunsarine.
Tunsarani.
Tunsarne.
Tunsaru, nunsaru. Unsaru.
Unsaru.
Tunsaru, tunsarani, yansurne, yansurne.
Nunsaru.
Nunsaru.
Bunu
Yok, buraya da sana yazacağım ya, devam edeceğim.
Karıştırıyor.
Şuraya yazabilirsin.
Kötü oluyor.
İstersen bunu yaz.
Peki. Örnek verelim. Tunsarine ne demek? Tunsarine ne demek?
Sen bayan
Sen
Sadece
için Sen bayan.
bayan,
Tunsarine sen
Ediliyor.
bayan,
Bayan.
tek bir
Bayan.
bir,
bayan yardım
Yardım ediliyor. Ediliyorsun.
ediliyor, ediliyor.
Ediliyorsun.
Ediliyor, edilecek.
ediliyorsun.
Evet.
Edileceksin.
Edeceksin. Evet. Edilirsin.
Edilirsin.
Aynen.
Edilirsin geniş zaman.
Evet.
Ediliyorsun şimdi veya edileceksin gelecek zaman.
Al ben de yapayım. Ben bunu da yazayım.
Şimdi hal, mustakbel, geniş zaman. Tamam?
Hocam soru yazmış.
Tunsaru,
Efendim?
En üstteki.
tunsarani,
Yunus sarı olmayacak mı?
O da yoktur diye
Bu mu?
Yok.
bana bir şey.
Gayip. Gayip hocam.
Onda da yok.
Müfretteki.
Yunsaru.
Sen o için istemiştin. <laughs> Var mı sende?
Yunsaru. Tamam.
Tamam, sana o gelecek.
Evet. Arkadaşlar dikkat ediyoruz.
tunsaru.
Mazi fiilde anlattığımız notlar burada da geçerli.
Sana kalem verir.
Ne? Bina meçhul nerelerde olur?
Müteahhit.
Mutaaddi fiillerde bina meçhul olur. Yani geçişli fiillerde olur. Geçişsiz fiillerde bina meçhul olmaz.
Olmaz.
Bu bir. İkincisi bina meçhul yani fail öznesi meçhul olandır. Bilinmeyendir. Veya bir sebepten dolayı anılmak istenmeyen öznedir. Faili zikredilmeyen fiildir bina meçhul. Peki nasara mazi fiil. Bunu bina meçhul yaparken ne yaptık?
Nasıl?
Birinci harfini dammeledik, yani ötreledik. Sondan ikinci harfini ne yaptık?
Fethaları.
Kesralamıştık.
Kesralı. Kesradı.
Bina meçhul.
Mazide kesre yapmıştık.
Müdahale fethalıyor.
Nasaraydı, nusir oldu. Şimdi mudaride ne yapıyoruz?
Fethalıyor.
Mudaride ne yapıyoruz? Mudaride
Yunsarani, yunsaruni. Tensuru, tensuru.
yen su ru.
Gene mi koydun?
Yansurne.
Bunu bina meçhule çevirirken ne yapacağız?
Yunsaru.
Mudarat harfini dammeleyeceğiz.
Yunsar. Yunsar. Yunsar.
Arkadaşlar birinci harfi ne yapacağız? Birinci harfi.
Dammeli.
Dammeleyeceğiz.
Dammeli.
Arkadaşlar önce dinleyelim, sonra not yazalım. Not yazarken bazı şeyleri kaçırabiliyoruz.
Dammeliyoruz.
Birinci malum fiili bina meçhule çevirirken birinci harfi ne yapıyoruz?
Dammeliyoruz.
He.
Fetha gitti.
Sondan ikinci harf.
Sondan ikinci harfi yine dammeydi.
Feth alıyoruz.
Fetha diyoruz. Tamam. Ne diyoruz buraya? Bina meçhul fiil, bina meçhul mudari fiilde, bina meçhul mudari
Tersi birini keseceğiz. Birini.
fiilde birinci harfi dammeliyoruz. Sondan ikinci harfi de
Fethalı.
fetha yapıyoruz. Halas?
Halas.
Anlatabildik mi?
Evet.
Fail düştüğü için arkadaşlar yine aynı şekilde meçhul fiillerde bina ma'lum cümlesinde gelen mef'ul bina meçhulde naib fail olur. Mesela şuraya bir örnek verelim. Şu örneğe bir, şu maddeyi bir örnekle açıklayalım. Yan soru, yan soru yardım eder, yardım ediyor, yardım edecek. Kim?
Halid.
Halidun. Halid yardım ediyor, eder, edecek. Kime?
Aliye. Aliye.
Aliyen. Nedir bu? Fiil.
Fail mef'ul.
Fail.
Mef'ul. Doğru mu?
Evet.
Peki biz bu yan soruyu bina meçhule çevirelim. O zaman ne diyeceğiz?
Yunsaru Aliyen. Aliyun.
Yunsaru.
Aliyun.
Ali.
Çok iyi.
Aliyun.
Evet.
Evet.
Yunsaru.
Aliyun.
Ali. Kaldırıyor.
Yunsaru.
Bak deminki anlattığım gibi
Ali. Ali. Evet.
Aliyun.
ha.
Fail düştü mü?
Ha, bak fail düştü.
Fail düşecek. Bu Aliyun onun yerine gelecek mi?
Gelecek.
Evet.
Ali.
Gelecek. Onun i'rabını, yani burada i'rab dammedir. Alacak mı?
Evet alacak.
Alacak.
Alacak. Ne diyoruz o zaman? Yunsaru.
Aliyun.
Aliyun.
Ali.
Ali.
Çok iyi. Aliyun dedik. Peki Aliye burada neydi?
Mef'ul.
Mefuldü.
Mefuldü.
Mef'uldür.
Burada nedir?
Naibi fail.
Naibi fail.
Naib-i fail.
Naibi fail.
Hocam burada da müennes yapıyoruz değil mi sadece?
Peki. Evet. Arkadaşlar. Şuraya dikkat ediyoruz. Bunu mazide söylememiştik görüntüde. Bunu da ekleyelim. Gelmeyen arkadaşlarımız bunun bilsin. Fail atıldıktan sonra, fail burada atıldıktan sonra şöyle örnek verelim o zaman. Şunu siliyorum. Bizim silgimiz.
Müenneslik T'si mefulde varsa.
Yan soru yardım eder.
Eder.
Halidun, Halid yardım eder.
Zeynep'in.
Kime? Zeynep'e. Zeynep'e yardım eder.
Evet.
Fiil,
Fail meful.
Fail.
fail,
Mef'ul.
Mef'ul.
mef'ul. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Şimdi biz bunu bina meçhule çevireceğiz arkadaşlar. Bina meçhule çevireceğiz. Ne diyeceğiz?
Yunsaru.
Yunsaret.
Yunsaru.
Saru.
Yunsaru. Yunsaru.
Yunsarat.
Yunsaru Zeynep.
Ne diyeceğiz?
Yunsarat.
Yunsaru Zeynep'u.
Yunsarut.
Yunsarat.
Arkadaşlar.
Ha?
Şey, ay Tunsarı.
Ha, Tünsarı pardon.
Tunsarı, hayır. Tunsarı nereden çıktı?
He, geliyor.
Evet.
Tamam.
Tunsarı.
Halit bak bu gitti ya.
Ay biz
Tamam.
Bunu atıyoruz.
maziyi çek.
Ha, mazi şey yapamadım.
Onun yerine ne gelecek? Zeynep.
Zeynep'u.
Zeynep bayan mıdır?
Evet.
Evet.
O zaman bu ya gitti, T
Hayır.
Tunsaru.
geldi.
Tunsarı.
Tunsaru
Tunsaru.
Tünsarı
Zeynep.
Zeynep
Bu.
Bu.
bu dedik.
Zeynep'u.
Ha.
Şimdi failin yerine
Yardım.
Olmadı.
Yansuru ya.
geçen kim?
Zeynep.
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 Zeynep müennes midir?
Evet.
Müennes
Evet.
Zeynep müennesse fiilde buna uyumlu olması lazım.
Aynen. Uyumlu olacak buna.
T yaptı.
Tunsaru. He.
Ha.
Evet.
Tunsaru Zeynep'u oldu. Fiil
Naib fail.
naibul fail. Peki bunun tersi de mümkün mü?
Evet.
Bunun tersi de mümkündür. Örnek verelim.
Zeynep'e.
Tunsaru.
Tensuru yardım eder. Kim?
Tansuru.
Fatimetu.
Fatıma.
Fatimetu
Aliye.
Yardım eder.
Aliye.
At-talibe.
Öğrenci. Erkek öğrenci mi?
Tensuru yardım eder, ediyor, edecek. Kim? Fatıma. Kime?
Öğrenci.
Öğrenciye yardım eder.
Evet.
Ediyor, edecek. Bunu bina meçhule çeviriyoruz. Bunu bina meçhule çeviriyoruz.
Yunsaru.
Ne diyeceğiz?
Yunsaru.
Yunus.
Bakın bunu atacağımıza göre talip naibul fail olacak.
Evet. Evet.
Talip müzekker midir, müennes midir?
Müzekker.
Müzekkerdir. Müzekker. Müzekker ise bunu
Yunsaru. Yunsaru yapacağız.
Müzekker.
yunsaru yapıyoruz.
Evet. Talibü.
Yunsaru
Et talibi.
at-talibu.
Oldu.
Bakın burada fethaydı, mef'uldu. Ama burada ne oldu?
Damme.
Müzekker.
Naibul fail oldu ve failin de ötüresini aldı. Fiili de kendine göre değiştirdi. Anlatabildik mi?
Hı hı.
Var mı sorun? Evet. Şimdi Yunsar'ı hep beraber bir çekelim. Bina meçhul olarak çekelim. Sonra herkes kendine bir kelime bulacak.
Yunsaru, Yunsarani,
Ve o kelime üzerinden bina meçhul çekimi yapacağız. Ama kelime seçimi yaparken neye dikkat edeceğiz?
Geçişli.
Geçişli fiil
Geçişli mi geçişli?
Yani mutaaddi fiillerden kelime seçeceğiz.
Müteaddi mi lazım? Lazım olmayacak.
Lazimi fiilden olmaz.
Olmayacak.
Olmayacak.
Evet, hep beraber Yunsar'ı çekiyoruz.
Yunus.
Yunsaru.
Yunsaru.
Yunsarani.
Yunsarune.
Yunsarune.
Tunsaru.
Tunsaru, tunsarani, yensurne.
Tunsarani. Yunsarane.
Yunsarune. Tunsaru.
Tunsarani.
Yunsarani, tunsarune.
Tunsarune. Tunsarine. Tunsarani. Tunsarne. Unsaru.
Tunsaru,
Nunsaru.
Güzel. Arkadaşlar, hani biraz eve gittiğiniz zaman, bunun üzerinde çalıştığınız zaman bu kalıba uymayan fiiller görebilirsiniz.
Evet.
Mesela ba'a.
Sattı.
Ba'a sattı. Mudarisi nedir?
Yebi'u.
Yebe.
Yebi'u. Yebi'u'nun bina meçhul nedir?
Yübe.
Yubi'a.
Yuba'u.
Yuba'u.
Yübe.
Yuba'u. Sondan ikinci harf fetha olması gerekiyor. Değil mi? Sonda öyle dedik.
Evet.
Sondan ikinci harf fetha olması gerekiyor dedik.
Evet.
Son harf olarak.
Yübe.
Peki burada sondan ikinci harf eliftir.
Evet.
Tunsarine, tunsarani,
Fethalı mıdır? Değildir.
Evet.
O zaman
tunsarani,
Yani bu kalıba, bu dediğimiz kurallara uymayan bazı fiiller vardır.
İlletli harf olduğu için evet.
İlletli harfler, ecvefli harfler vardır.
Evet. Evet.
Biz sadece bunları söyleyerek bugün yetinelim.
Evet.
Çok karıştırıp da sizi zora sokmak istemiyoruz.
Kafanızı.
Ama şunu bilin ki illetli harflerin bir kısmı bu şekilde gelmeyebiliyor. Görürseniz böyle bir fiil, ya işte biz bunu görmedik, bir yanlışlık mı var demeyin. Bir ön bilgi olarak bunu söyleyelim. Günü geldiği zaman inşallah onları da açıklayacağız ve bunu tam olarak tamamlamış olacağız. Evet, herkes kelimesini bulsun arkadaşlar.